Of, şimdi bu şu kadar desek iki bin, üç bin olur.
Oha lan.
Kanka ne oldu ya?
Telefonları nereden buldun lan?
Oğlum ya şey bunlar.
He?
Kanka bildiğiniz benim yeni işim var. Apple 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 reklamcısıyım. Onları buradan tedarik ettim ve bunları satıyorum ben.
Oha.
Böyle çalma işletmenin telefonları. Zaten çalacak kadar şey değilsindir.
Şuna bakabilir miyim?
Bak. İçine bak da göstermeyelim arkadaşlara.
Dur dur. Bir reklam olur şimdi dur. Oha.
Sevdin mi telefonlarımı?
Güzel lan.
Sana da bir tane alırım. Arkadaşınıza falan bir tane. Kanka. Tamam.
<laughs> Tamam tamam şaka ya.
Ha, şaka mı? Şaka tamam.
Hmm, şaka ya.
Kanka şimdi ben uyuyorum, iyi geceler.
Tamam görüşürüz ya.
Lan şaka yapmıştım. Gel lan buraya. Kanka bir telefonu düşürdün, onu vermek istedim.
He, tamam ya.
Kazmayı hak ettin. <coughs> Tüm telefonları da kırdın ama. <coughs> Bu seni kullanıyorum değil. Sen, beni şakaladın ama ben seni kullandım ezik. <laughs>